Merhaba arkadaşlar, Dishonored'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde kısa bir giriş yapmıştık, oyunu görmüştük, hikayeyi tanımıştık falan filan. Şimdi artık hücremizden kaçma zamanı çünkü yarın idam edileceğiz. Hücremize son bir kez bakalım, ekmeğimizi yiyelim. Bir not var, isimsiz Corvo. Şu anda kim olduğumuzun önemi yok, sana inancımız tam. İşte hücrenin anahtarı. Dışarı çıktığında sorgu odasına git, oradan patlayıcıları al ve dış kapıya yerleştir. Bomba patladığı zaman kaç. Ee, nehre ilerle ve kanalizasyonda izini kaybettir. Orada işine yarayacak bazı aygıtlar bulacaksın. Guardlardan biri hücrenin hemen dışına silah bırakacak. Bol şans. Sana ihtiyacımız var. Bir doz falan filan işte. Ee, anahtarı alıp açalım. Son bir kez hücremize bakalım. Çıkalım. Silah deli de buymuş lan. Gerçi adam M dört on altı bırakacak değil ya buraya. Ha şimdi oyunda şöyle bir şey var. Sol altta görüyorsunuz.
Come so many people are coming to the execution.
Stealth moduna geçtiğimizde görünmemiz doğal olarak daha da zorlaşıyor.
It's on account of Corvo.
Hatta bir karanlık köşe olsa da göstersem daha da koyulaşıyor falan.
You're out. Good for you. Cut some throat. Burn this place to the...
Ee, ha.
So it's a gate.
Yakından iki tane adamı alma yöntemimiz var.
Right.
Birinde boğazını kesiyoruz.
Social event behind my...
Daha kısa sürüyor.
Come see the noble Lord Protector get his head chopped off.
Birinde bo- boğmuyoruz gerçi. Bayıltıyoruz. Daha uzun sürüyor ama e, kimseyi öldürmemiş oluyoruz.
It's better than the dogfight.
Biz de o şekilde oynayacağız zaten. Genellikle kimseye dokunmadan geçeceğim.
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crew unless accompanied by an officer of the watch.
Zorda kalınca yine bayıltırım, saklarım falan. Yapay zeka pek parlak değil. Şu an en zorda oynadığım halde görüyorsunuz. Yanından geçip gittik herifin.
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance with one week's notice.
Şöyle bir yere gelelim de.
You should bathe. I can smell you from here.
Please, not now.
O geçtikten sonra çıkalım şuradan. Silah aldık, iksir aldık. İksir sağlığımızı yükseltiyor ama zaten pek bir savaşa girmeyeceğimiz için ihtiyacımız olmayacak. Silah da aynı şekilde. İleride alacağımız oku kullanacağım genellikle. Onun bayıltma olayı da var çünkü. Her şeyimizi aldık. Hapur hapur yiyelim.
Yeah, but I had a cracked skull.
İşte bunlarla ileride ok mok alabiliyoruz.
Like
O açıdan topluyorum bunları. Yoksa pek sevmem bir şeyler toplamayı oyunlarda.
Want to work? They don't never lick.
Bu olay güzel. Kapı deliklerinden bakabiliyoruz.
the military or the plague?
Tomorrow's execution will be restricted to personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Buna bir şey yapmaya gerek yok. Anahtarı al, ilerle. Oyunumuzu çok kolaylaştıran şeylerden birisi bu kapı delikleri. İkincisi de şimdi göstereceğim şu kafayı, kelleyi uzatma olayları. Mesela şu anda o bizi kesinlikle göremez buraya baksa bile çünkü buradayız. Yani biraz tabii mantıken saçma ama özünde Splinter Cell'deki siper olayından farklı değil yani. Ama tabii first person shooter olunca daha bir tuhaf oluyor kafayı uzatmak falan. Yine buna dokunmaya gerek yok.
Bunu biraz bekleyelim. Gitti mi? Gitti.
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crews unless accompanied by an officer.
Şimdi heh, sorgu odasına geldik. Patlayıcıları buraya koymuşlardı. Burası bizim sorgumuzun yapıldığı yer. Önce bir toparlayalım şuraları. Ne diyor? İşte bizim sorgumuzla ilgili şeyler. Ya aslında bunları teker teker çevirmeyeceğim çünkü e, ileride çok fazla oluyor sayılar. Hatta kitaplaşıyor neredeyse. İsteyen durdurur okur. E, hikayeyle ilgili önemli yerleri zaten yaparım da. Bunlar genelde oyun dünyasıyla ilgili küçük bilgiler veriyor. Yine BioShock'ta olduğu gibi sesli kayıtlarımız var.
Corvo's unconscious again. Though he's taken more punishment than any two men we've brought in for interrogation. When he wakes, we'll start again. Having him sign the confession for her murder isn't critical, but it might be useful to us later. The assassination of an empress is not a trivial matter.
Bu ses kayıtları sırasında pek konuşmamaya çalışıyorum. Şey işte diyor ki işte e, bizi her halükarda asacaklar. Ama bir itiraf alabilirlerse iyi olur. Çünkü ortada kraliçenin ölümü gibi büyük bir şey var. Buradan patlayıcılarımızı aldık. İlerleyelim.
The event and approved dignitaries only.
Kimse var mı? Var tabii ki. Oyunda bir sürü oyunun havasını alabiliyorsunuz.
Eckworth, you lazy slug.
Mesela BioShock çok alınıyor.
You patrol the yard.
Thief bile alınıyor.
Sorry, not yet. I was gonna report that boiler leak from yesterday.
Uzat kölleyi.
Forget it. Just do your rounds. A report's trouble for both of us.
I'm moving.
That is just ridiculous. Stupid rats. Plague. Elixir. Mm, crap.
Herkes döndü mü arkasına? Şu an buradayız mesela.
No, no. Stupid god.
Kaç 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 kaç. Şu adam bizi görmez bence.
Attention! The
Corvo's execution
Aa, burası biraz
solitary wing is
is tomorrow.
orta yer aslında ama
off limits to maintenance crews unless accompanied by an officer of the watch.
Yeah, but everything has to be set up today. I can't wait to see it.
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance with
görünür alanda çok uzun kalmadığınız sürece ya da yakında görmüyorlar.
I really
one week's notice.
Dediğim gibi bu da en zoru yani.
seen anything scary? Shut up.
Hı. Şurada kontrol odası var. Oraya girmemiz gerek şu kapıyı açmak için.
<laughs> Yine yapay zekanın parladığı yerler. Öküz yere tükürme hayvan. Tiksiniyorum ya şu adamlardan. Gerçeklere tiksiniyorum, oyunlarda da tiksinirim. Medeniyetsiz gavatlar ya. Oğlum salya için bir bedende mekanizma var. Yutmak. Yutkunacaksın. Tükürmeyeceksin. Hasta hasta değilsen. Şimdi o odaya gireceğiz de. Şu adamın bakmadığı bir anda gireceğiz.
Any chance you'll share your food with me tonight?
Kapıyı açtık. Gerisin geri çıkalım. Bunlar nasıl duymuyorlar ya bunu?
Stupid goddamn.
Hı. Şunu bayıltalım. Şuraya koyalım. Böyle yere hafifçe koyduğumuz adam bile duyuluyor bir şekilde. Sorun değil. üç tane derece var gördüğünüz gibi. Hatta şöyle göstereyim kafayı uzatıp. İlkinde hiç sorun olmuyor. İkide biraz duruyorlar. Üçte galiba biraz şüpheleniyorlar. Kırmızı olursa görülmüş sayılıyoruz. Onu hiç yaşamayacağız inşallah. Herkes tükürüyor. Tabii ki burada veba olur ya. Mesela şu görüntü olduğu gibi BioShock. Hem yazı hem heykel falan. Kırmızı bayraklar. Şunu bekleyelim bir tekrardan ortaya çıksın da. O arkasını döndüğüne göre çıkabilirim. Yok, kimse yok, tamam. Bunu tekrardan bayıltalım. Şurayı bir yere bırakalım. Heh, şu kapıyı kapatayım bir. Şimdi şuraya patlayıcı koyacağız. O yüzden bu adamı buraya bırakmayacağım, aşağı bırakacağım. Ben de diyorum bu bölümde niye hiç adam hani öldürme olayını yapamadık. Meğer bu adamı yukarıda bırakıyormuşum. O patlayıcı bu adamı öldürüyormuş. Sonradan fark ettim bunu. Bunu buraya koyalım. Alınacak her şeyi bir alayım da artık bombayı döşeyebiliriz. altı, beş, dört, üç.
What was that? Heard something.
Aa, ses duydu.
Atla. Şurada muhafızlar falan var. Tabii ki bunlar alert'a geçtiler. Hop, geldik buraya, tamam. Yine bak tam bir BioShock havası. Oh oh. Gerçi kanalizasyon deyince tabii ki Call of Cthulhu'dur direkt akla geliyor. Şimdi bölüm arası geçişler var böyle kapılarda. Pek bir loading sürmüyor. Oyun yükleniyor işte kısaca. İşte Coldridge hapishanesinden gizli dostlarımızın yardımıyla kaçtık. Eğer Renhaver nehrine ulaşabilirsek bir sonraki hamlemizde bize yardım vaat ediyorlar. The Outsider walks among us. Yabancı aramızda yürüyor.
He used some kind of explosive to blast his way out.
Ee, a not ne diyor? Eğer bunu okuyorsan planımız işe yaramış demektir. Ha, dostlarımızdan birisi içeriye silah bıraktı. Onu al falan filan işte.
You think we have help? Who'd know how to do that?
Bottle Street gang, maybe.
Şunları hep yiyelim.
Watch for booby traps.
Yani normalde bunlar sağlık veriyor.
Be some down here by the look of it.
Bizim şimdi zaten ihtiyaç yok ama yiyoruz.
Right.
Bu sıçanlar grup haline gezdiği zaman görünmeyeceğiz adamlara. Yoksa böyle yiyorlar. Ekmekle yiyin, ekmekle. Lan dur kaçayım ben onları onu bitirmeden. Kaç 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 kaç. Heh. Aa, oradan da geliyorlar. Gerçi şurada bir ceset var. Bunlar en yakın et parçasına gidiyor. Canlı olsun cansız olsun hiç fark etmez. Çıkamadım. Kaç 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 kaç. Suya sanırım girmiyorlar. Öf, benim de girmemem lazım gerçi ya. Pis boklu suda yüzüyoruz şu anda. Çık. Ah. Philips bir teknoloji geliştiriyordu zamanda. Ambiyans mıydı neydi? Oyunun kokusunu verecekmiş. Ben şimdi mesela şu bölümde niye koku isteyeyim? Bütün felaketlerde mesela bu mutlaka vardır. Birbirlerine sarılıp ölürler falan filan. Ee, Damien'ın Journey. Amanda ile birlikte yan, yalnızca yarım iksir alabildik. Ve onlar da bitti. Artık yapacak bir şey yok beklemekten başka. Herkes ölü falan filan. Millet evlere giriyor. Her neyse şeyi anlatıyor. Şehri birazcık anlatıyor. Paracıkları kim koyuyorsa buralara. Şimdi şu ceset üzerimi pörtlemez değil mi? Şş, gel. Şurada yat. Lan suya attım. Neyse zaten ölmüştü o. Ha şimdi bayılan adamı suya atarsak çünkü ölebilir. Biz de öldürmemeye çalışıyoruz ya. O açıdan bir an şey oldum da. O zaten evzuyu çekmiş gitmiş. Ne yapıyoruz buradan?
Hapur hapur cipsleri götürdük. Aa, yine sıçanlar işte.
Aren't we supposed to lower the bodies in carts headed to the flooded district?
Yukarıdan ceset atıyorlar buraya. Bu galiba salgından ölenleri.
Yeah.
Screw that. That's too far. I don't want to catch the plague, you?
Şimdi şurayı açmak için oraya gideceğiz.
No. Doesn't the elixir prevent it?
Bunlara bir yem atmamız lazım.
Either way, let's just dump them down there.
Gel buraya.
Let the rats.
Bunlar bir yemeklerini bitirsinler. Hı. Şimdi yiyin. Şş, yiyin. Hah. Hepsini oraya çektik. Kaç. Kaç kaç kaç. Taban kaç. Onlardan da kurtulduk.
Attention Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Ee, öf, sıçan var şişte. Ye gitsin. Seçme şansım yok. Şu an pırasa olsa yerim. Sıçanı bırak.
Any evidence as to his whereabouts must be delivered to the City Watch at once.
Bizle ilgili anonslar yapıyorlar. Yakalanmamız yönünde. Lan ne oluyor? Suya geri düştük. Allah belasını, ne oluyor lan? Sıçtı Cafer, bez getir. E çık yukarı işte o zaman. Hı. Hiç sevmem oyunlarda böyle şeyleri. Ha, tuzak var. Şimdi şu tuzakları nasıl şey yapıyoruz? Ya burayı vuracağız ya bir yere. Nereye vuracaktık ya? Mesela şöyle göreyim de. Aa. Gerçi dur ya. Bunun şöyle bir şeyi vardı galiba. Heh. Buradan tuzakları iptal edebiliyoruz. Hı, arkasına da geçebiliyormuşuz zaten. E, bu mu iptali? Allah Allah. Dur. Galiba iptal ettik gerçekten. Abi ne olur ne olmaz ben şey yapayım şöyle. Heh. Ee, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Şunları toparlayalım. Şurada yine bir tuzak var. Bunu iptal ettik mi sanki yukarıdan ya? Hah, gördüğünüz gibi patlamadı. Çünkü iptal etmiştik.
Selamun aleyküm Corvo. We are servants of the Empire and of the True Empress, a group of loyalists. Ha, bunlar bizim öldürülen kraliçeye bağlı adamlar. Bizi yeniden eski günlerimize döndürmek istiyorlar. Buradan okumuzu aldık. Zaten modern oyunların olmazsa olmazı ok. Battlefield'a bile koydular yani. İşime yarayacak ileride muhtemelen. Uyku şeysi falan var. Hmm. Ne Illuminati. Nereye gidiyoruz? Şuradan. Hmm, şimdi bunun şeyi burada. Gerçi dur. Geçelim ben bunu ya yine aynı şekilde. Heh. Yine tabii iptal edeyim de gelen bir gariban falan ölmesin. Oho, koca şey yedik. Not jelly. Eğer hatırlamayacak kadar kafayı bulmuş olursan yanıt için viskiye bak. Viski, anladın mı? Anlamadım. Anlamadım babacım. Şu viskileri at at at. Şifre dört yüz elli bir. Ha, şifreye gireceğiz tabii ki. dört yüz elli bir. Hmm. Şunu geri kapatalım. Bende de huy var şey gibi, O C D gibi her şeyi kapatıyorum gerisin geri falan.
He won't get past me.
Ha, aşağımızda adam var, ses çıkartmayacağız.
You know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
But what if no one from the squad is around?
Şu şişe kırılmasın da şimdi.
Try to make a lot of noise when you die.
Hı.
Knock something over if you can.
Bastard.
Şimdi bunun üzerine direkt atlayabiliyoruz.
Smells like a dead leaper in here.
Sol altta görmüşsünüzdür ama o zaman öldürüyor. Gerçi ölmeyi de hak ediyorlar. Sırf stealth oynayacağım diye böyle pezemekler hayatta kalıyor kaç oyundur.
God.
Hayvan ol hayvan. Dalgayı çıkarttı oraya. Pislik. Gerçi adam kanalizasyonu işiyor yani, yanlış bir şey yapmıyor.
Stay alert, you worm. Not getting out this way on my watch.
Hmm, kimse bakmıyor bize doğru.
Can I buy your ration of elixir from today? Please, not now.
Bu oyunlara mı düşmanlar acaba? Rastgele hareket ediyor ya. Öyleyse sıçtık. Splinter'dan daha zor olur bu oyun.
Sudan gideyim ya. Öf, yine girdik şu pis yere. Neyse boş ver, çık gitsin. Neyse kimse görmedi. Şunu tutma yüzüme ya. Şuna bak. Şimdi burada pek koşturmayayım diyorum gerçi. Tuzak muzak olur. Hatırlamıyorum pek.
Attention Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our dear Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Kefene sarmışlar en azından. Gerçi adamın ahirete kurtulsun diye değil yani bildiğin.
Any evidence as to his whereabouts?
Yayılmasın diye sarıyorlar da.
Corvo, over here.
Samuel.
I'm Samuel, and I work with some good people who want very much to meet you.
Kurt adam ya herif.
They said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here.
Bu bizi kurtarmış adamlara çalışıyor işte. Diyor ki gel benimle birlik olalım. Tabii ki gidelim. Ben de çok meraklısı değilim zaten buranın. Ee, hastalar öldürülmemiş, sivilyen öldürülmemiş, alarm çalınmamış, ölü ya da işte bilinçsiz şey bulunmamış. Genel kaos yok, love, kimseyi öldürmedik ve ghost. Tamam, gayet güzel bitirdik. Sol alttakilerden zaten bunlardan hiç yokmuş. Coin'de, coin'i siktir et. Ne yapacağım, davulcu muyum ben? Devam. Nehir üzerindeki eski bir barda gizlenmiş yeni dostlarımızın bizimle paylaşacak bazı planları var. Ee, işte bu kraliyete bağlı kişilerin şeyleriyle, yakın çevresiyle şey yapın, tanışın ve akıllarında ne var öğrenin. Patrick Warehouse.
This is the Hound Pits pub, closed for business. Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing.
Bölgenin yarısı ölmüş. Bizim barda artık çalışmıyor, o yüzden gideceğimiz bar.
Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn.
Şehir pislikten ölüyor.
And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
İşte buradaki adamlardan bahsetti. Kaçtığımız için artık şehirde güvenlik arttı. O yüzden Emily'yi bulup adımızı temize çıkartmak için buradaki adamların yardımına ihtiyacımız var. Kısaca durum bu. Loyalistlerle konuş. Şey, tanış. Buluş. Seviş. Her neyse. Nerede bu herif? Yürü kurt adam.
Hayret, hala yeşillik var. İyi, girelim o zaman içeriye.
So it's starting at last, Admiral.
Heh.
We found out.
We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock. A true servant of the Empire, like you.
Soldaki adam da Alp Kırşan.
Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress.
Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
Yes, Piero's as much an artist as a technician.
İşte kısaca olaydan bahsettiler. Bunlar işte o öldürülen kraliçeye bağlı adamlar.
He's going to be crafting your gear you need. Go talk to him and then get some sleep.
İdam pahasına bir araya gelmişler.
We can talk more when you've rested.
Amaçları şu. O adamları cezalandıracaklar. Emily'yi bulup ona kraliçe tacını tekrardan giydirecekler. Tabii ki bunun için bize ihtiyaç duyuyorlar. Oo, barmeniz şu anda. Ama öncelikle şu Piero ile bir tanış diyor. Bayağı faydalı bir adammış. Tersi pismiş. Piero sen misin?
I'll be crafting your weapons and gear. All custom work. For you, I will create the tools of a master assassin.
Bizim araç gerecimizi bu herif yapıyormuş.
No! This cannot happen now. The tank of whale oil's run out.
Balina yağı bitmiş.
Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place? Be careful.
Yukarıdan yenisini getir diyor. Bunlar işte adamların satın alımları falan filan diyorum ya. Oku oku nereye kadar bitmez.
When it explodes, there is a terrible mess.
Ben de çevirmen Samet değilim yani. Oturup bunlarla mı uğraşacağım? Ha. Sıfır taze şey yağı. Balina yağı.
Perfect. Now plug it in.
O pis sudan balinayı nasıl buluyorsunuz siz ya?
Perfect. Thank you, Cole. Here, see?
Hiç de ters bir adam değilmiş.
The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face, but this mask will mean terror to them. If you just hold still, the fit must be precise.
Bize yeni maske yaptı.
There. Can you see normally? Center lens out of alignment. There. Better now? I could create more upgrades for your gear, weapons.
Oculus Rift gibi görüyorum. Ne yapacağım ben böyle?
munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need. Tell me what I can make for you.
Bana ne yapabilirsin? Şişme bebek yap. Hiçbir şey yapma oğlum ya. Ne yapma yap? Aa ya dur ya.
You must be exhausted. I advise that you get some sleep.
Uyumuyor diyor. Aslında yaptırırdık bir şeyler ya.
Your life will get even more difficult soon.
Kötü oldu.
You should rest while you can.
Yok, biraz etrafa bakacağım.
Very well. You know best. Let me know if you need anything more. Tell me what I can make for you.
Şimdi bize ne yapsın biliyor musunuz? Bundan yap. Uyku değil mi o? Evet. on tane. Kurşuna lazım, gerek yok. Buna gerek yok. Öldürür. Bu öldürür. Bu anasını şey yapar. Yok, bunlara gerek yok. Upgrade'lerden ne var? Crossbow accuracy. Ha. Range'i artırıyor. Şey işte isabeti artırıyor falan filan. Bak bunları da zamanla şey yaparız. Ha şunun mesela etkisi hemen geliyormuş. Ama şu an bunlara paramız yetmiyor. Para demek ki burada bile şey ya. Şimdi ne diyor? Ha, Corvo'nun yatağı. Biz çıkalım yukarıya. <laughs> Bu asansör mü oluyor acaba?
Is the man dangerous?
Yes, very much so, but no need to fear. He is here to work with our masters.
People say he killed the Empress.
Ben tehlikeli falan değilim bacım.
Of course he didn't.
Ben zalime Yavuz'um.
People are foolish and believe whatever they're told.
Mazluma Yunus'um.
Okay. If the Admiral trusts him, then so will I.
Abi niye beni en üste koydunuz ki? Asansör de yok. Daha savaşmaya gitmeden yoruldum ya. Burası mı benim odam? Heh, burası. Kapat. Son bir man ya bir de manzaraya sıçayım ben. O da büyük bayağı aslında. Bak mesela burası bana şeyi hatırlattı. Hmm, kimindi ya? Galiba Lovecraft'ın bir hikayesi vardı çatı katı ile ilgili. Direkt orası. Yani dolaylı Cthulhu. Yatağa yatarız da acelemiz yok. Para da bırakmışlar sağ olsunlar. Burada işte abdest alıyorsun. Mescid de var.
River traffic is forbidden landing in the distillery district due to
Yatayım ben artık değil mi ya? Yatayım yatayım. Uyan susam uyan. Ha, şimdi uyandık. Artık bırakalım, bayağı oldu. Yeni bölüme geçmiş oluyoruz zaten. Ee, üçüncü bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.